Selamun aleyküm dostlar. Malumunuz günlerdir konuşulan nato zirvesi geldi çattı. Hem bizim ulusal basında hem de Avrupa ve Amerika basınında haberleri takip ettiyseniz bu zirveyle alakalı iki konu üzerinde durulmakta. Birincisi NATO'nun 2030 vizyonu, ikincisi ise Erdoğan ve Biden arasında yapılacak görüşme. Belirli dönemlerde NATO zirveleri yapılır. Çoğu zaman sıradan haber olarak geçiştirilir. Ancak bu seferki nato zirvesi hakikaten diğerlerinden çok farklıdır. Çin'in güçlenmesi ve ekonomik olarak amerikayı 2025 yılında geçecek olması ABD'nin birçok politikasını artık daha sert ve açık oynamasına neden olmaktadır. NATO zirvesinde konuşulacak ilk konu olan 2030 vizyonu Çin ve İpek Yolu temellidir. Haliyle konu İpek Yolu olunca Türkiye'nin üzerindeki baskılar daha da artacaktır. NATO zirvesinden ziyade Türkiye ve Amerika'nın birbirlerine karşı yaptıkları hamlelere bakmak konunun daha net anlaşılması açısından daha sağlıklı olacaktır. Liderlerin kameralar karşısında söyledikleri değil de yapılan hamleler daha önemlidir. Dolayısıyla odaklanmamız gereken yer de burasıdır. Arkadaşlar, Amerika'nın ilk önceliği İpek Yolu projesini bitirmek ve Çin'i sınırlandırmaktır. Bunun içinse İpek Yolu'nun şah damarı olan Türkiye'nin bu projeden çekilmesini sağlamak Amerika açısından çok önemlidir. Eğer ki devletler arasında çok kritik görüşmeler yapılacaksa bu görüşme öncesinde devletler birbirlerini zayıflatmak ve ellerini güçlendirmek için belirli hamleler yaparlar. Tıpkı Türkiye ve Amerika'nın son günlerde yaptığı gibi. Önce Amerika'dan başlayalım. Türkiye'yi yolundan döndürmek için neler yaptığını kısaca hatırlayalım. Amerika'nın uzun süredir Suriye ve Irak'ta PKK-YPG'ye verdiği açık destekten Doğu Akdeniz'de karşımızda olmasına, Yunanistan'ı bize karşı silahlandırmasından ekonomik operasyonlarına kadar birçok eylemiyle karşılaştık. Trump gitti, Biden yeni ABD başkanı oldu. Biden Erdoğan'ı devirmek için CHP'nin başını çektiği muhalefeti destekleyeceklerini ilan etti. Biden seçildikten sonra dünyada onu ilk kutlayan Kemal Kılıçdaroğlu olur. Kısa bir süre sonra da Kılıçdaroğlu'nun yardımcısı Ünal Çeviköz'ün Amerika'nın Türkiye'ye müdahale etmesini istediği konuşması basına yansır. Sonra hiç gündemde yokken bir anda emekli 104 amiralin Montreux üzerinden bildiri yayınlayıp Erdoğan'ı darbeyle tehdit etmesi gündeme geldi. Kendisini vatansever olarak tanımlayan bu amirallerin PKK'nın partisi HDP ile ittifak yapan CHP'ye hiçbir şey söylemediğine, HDP'ye bakanlık verileceğini söyleyen CHP'ye tek kelime laf etmediğine şahit olduk. Amerika uzun süredir Türkiye'nin hem Katar'la ilişkilerinden hem Rusya'dan silah almasından hem de yerli savunma sanayimizden ama özellikle de Selçuk Bayraktar'dan rahatsız olduğunu açıklamalarıyla ortaya koydu. Sonra bir baktık ki CHP hem S-400 füzelerine hem Katar'a hem de Selçuk Bayraktar'a acımasızca saldırmaya başladı. Sonra Boğaziçi olayları gündeme geldi. Buradan ikinci gezi ayaklanması çıkarmaya çalıştılar. Ancak bu projede muhalefetin elinde patladı. Hani Joe Biden demişti ya, Erdoğan'ı muhalefeti destekleyerek devireceğiz diye. Sonra birden 128 milyar dolar nerede yalan ortaya çıktı. Günlerce muhalefet bunu dillendirdi. Bu söylemin yalan olduğunu, 128 milyar doların kaybolması gibi bir durumun söz konusu olmadığını bizzat CHP milletvekili İlhan Kesici canlı yayında söyleyince konu kapandı. Ne Amerika ne de ona bel bağlayan CHP ve yandaşları duracaktı. Hatırlayın, Gara'da PKK 13 vatandaşımızı kalleşçe şehit etti. Aynı anda Amerika PKK'yı koruyan açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu ise aynı günlerde PKK yerine Erdoğan'ı suçlamaya başladı. Bir gün bir de baktık ki Amerika ve İsrail'in kontrolünde olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaçan Sedat Peker'in videoları gündeme oturdu. Sedat Peker aslında yeni bir şey söylemiyor. Tamamıyla FETÖ'nün yıllar öncesinden söylediği yalanları tekrarlıyordu. Sedat Peker üzerinden Amerika PKK'yı bitirme noktasına getiren Süleyman Soylu'yu hedef alıyor. Böylece Erdoğan'ı yalnız bırakmaya çalışıyordu. Sonra gündeme Kanal İstanbul tartışması geldi. Amerika bu projeyi ısrarla durdurmamızı istemekte. Ekrem İmamoğlu'nu biliyorsunuz. Sadece konuşan ama hiçbir iş yapmayan bir başkan. Sadece polemiklerle ve reklam çalışmalarıyla gündeme gelen bir kişi. Bir müddettir Kanal İstanbul'la alakalı kısa videolar çekip yayınlıyor. Bu projenin yapılmaması için uğraşıyor. Aynı anda Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener devreye girdi ve Kanal İstanbul projesini yaptırmayacaklarını, bu projede çalışan tüm devletleri tehdit etmeye başladı. Görünen o ki Kanal İstanbul'un çalışmaları başladığı an başta CHP olmak üzere muhalefet partileri çevre bahanesiyle ayaklanma çıkarmaya çalışacaklar. Gelelim Türkiye'ye. NATO zirvesi öncesi Amerika'nın neyi hedeflediğini bizim devletimiz bilmiyor mu arkadaşlar? Elbette ki biliyor. Peki biz ne yaptık derseniz ona da bakalım. Türkiye önce Azerbaycan'a her türlü desteği vererek Karabağ'ı işgalden kurtardı.
Sonra HDP'nin kapatma davasını yeniden açtı. Bu parti kapatılıp yöneticileri cezaya çarptırılacak. Bu artık belli oldu. Sonrasında Gezi olaylarının finansörü Osman Kavala'nın serbest bırakılmayacağı basın yoluyla Amerika'ya iletildi. PKK-YPG Amerika'nın bu bölgedeki kara birliğidir. Türkiye bu örgütü neredeyse bitme noktasına getirdi. Dikkat edin, Türkiye artık bataklıktaki sinekleri değil, o bataklığın büyük haşerelerini hedef almaya başladı. MİT'in operasyonlarıyla PKK'nın yönetim kadrosunu tek tek avlayıp leşlerini Amerika'nın ayağına atmaya başladık. Öyle ki evvelsi gün PKK'nın lideri Karayılan bir video yayınlayıp yalvarmaya ve Türkiye'yi durdurmak için tüm muhalefete çağrıda bulunmaya başladı. Hatırlayın dostlarım, ne demişti Süleyman Soylu? Karayılan'ı yakalayıp 1000 parçaya bölmezsek bu millet yüzümüze tükürsün. PKK'nın lider kadrosu tek tek infaz edilince sarı torbaya girme sırasının Karayılan'a geldiği artık iyice ortaya çıktı. Bunun içindir ki Karayılan yalvarıyor, oradan buradan medet umuyor. Türkiye sadece PKK'yı değil, FETÖ'nün yurt dışına kaçan teröristlerinin tepe yönetiminde hedef almaya başladı. MİT ya bu teröristleri bulundukları ülkelerde öldürmeye ya da paketleyip Türkiye'ye getirmeye başladı. Türkiye sadece yurt dışında değil, yurt içinde de Amerika'ya ve diğer ülkelere çalışan birçok ajanı ya hapse atıyor ya da burada yok ediyor. Yani sözün özü şu ki arkadaşlar, iki devlet de masaya daha güçlü oturmak için ellerinden geleni ardına koymuyor. Amerika Türkiye'nin Doğu Akdeniz'den, Irak'tan, Suriye'den, Libya'dan, Azerbaycan'dan vazgeçmesini, savunma sanayisini durdurmasını istiyor. Rusya ile ilişkilerini bitirmesini, İpek Yolu projesinden çıkmasını, Kıbrıs'taki haklarından vazgeçmesini istiyor. Yeniden Amerika'nın emrine girmemizi hedefliyor. Bunun için de Erdoğan'ı devirmeye çalışıyor. Şu işe bakın ki bunların hepsini CHP de istiyor. Amerika'nın hedefi belli arkadaşlar. Erdoğan'ı devirip muhalefetin iktidara gelmesini sağlamak. ABD Erdoğan'ı devirme hedefinden asla vazgeçmeyecek. Hatta saldırılarını daha da artıracak. 2023 onlar için çok önemli. Bizler 2023 yılını sürekli işaret ettiğimizde bunu boşuna söylemiyoruz. 2023 başkanlık seçimleri Erdoğan'ın son seçimi olacak. Çünkü bir daha başkan seçilmesi anayasaya göre mümkün değil. Bu seçimler Erdoğan'ın ustalık eseri olacak ve o zaman Türkiye tam olarak istediği değişimi sağlayacak. Durdurulması artık imkansız bir güç haline gelecek. 2023-2028 arası dönemde Türkiye bulduğu petrol ve doğalgaz ile ekonomik bağımsızlığını tam olarak sağlayacak. Savunma sanayisini %100 bağımsızlığa ulaştıracak. Ekonomik büyüklükte dünyanın en büyük 6 devletinden birisi olacak. Türkiye Afrika'dan Orta Doğu'ya, Orta Asya'dan Avrupa'nın içlerine kadar her yere daha fazla yayılacak. Onlar nasıl bir Türkiye geldiğini çok iyi görüyor. Gördükleri için bu derece yoğun saldırıyorlar. Yaşadığımız tüm kavganın esas nedeni bu dostlarım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.